Şimdi ekonomiye dair mesajlara bakacağız ama özellikle şöyle yapalım, bir iktidar tarafı nasıl görüyor, ülkenin bu konudaki durumunu, nasıl mesajlar veriliyor? Önce bir onları paylaşalım, sonrasında durum öyle mi? İşte bunu biraz sorgulayacağız ekrana getireceğimiz haberlerle birlikte. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye İnovasyon Haftası İnova Lig Şampiyonları ödül töreninde konuştu ve oradaki konuşmasında ekonomiyi övdü. Tabii tepki gösterdiği, hedef aldığı isimler de vardı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu işte onlardan biriydi. Kılıçdaroğlu'nu yerli otomobil TOGG üzerinden ağır eleştirdi.
Bundan sadece yirmi yıl önce yüzde yetmiş seksen oranında dışa bağımlı olduğumuz bir alanda kamu özel hep beraber sabırla çalışarak, üreterek, zorluklar karşısında pes etmeyerek hamdolsun tabloyu tamamen tersine çevirdik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'daki Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen Türkiye İnovasyon Haftası İnovalik Şampiyonları ödül törenine katıldı. Burada konuşan Erdoğan, iktidar oldukları yirmi yıllık süreci övdü. Petrol müjdesini yineledi.
Göreve geldiğimizde adeta iflasın eşiğinde olan Türk Hava Yolları bugün yolcu sayısında rekordan rekora koşuyor. Diğer havayolu şirketleri salgının açtığı yaraları sarmaya uğraşırken Türk Hava Yollarımız sektördeki öncü rolünü günden güne tahkim ediyor. Karadeniz'de keşfettiğimiz beş yüz kırk milyar metreküplük doğal gazla yeni bir dönemi başlattık. Yurt içi petrol üretimimizi önümüzdeki yıl günlük yüz bin varile çıkartmayı planlıyoruz.
Hayat pahalılığını kabul eden Erdoğan, yaşanan ekonomik krizi çözüme doğru götürdüklerini ileri sürdü. Düşük faiz politikasıyla enflasyonda olumlu bir etki yaşanacağını iddia etti.
Avrupa'sı ve Amerika'sı dahil tüm dünyanın en büyük sıkıntı kaynağı olan hayat pahalılığı meselesini de adım adım çözüme kavuşturuyoruz. Üretimi, istihdamı ve ihracatı önceleyen düşük faiz politikamızın enflasyon üzerindeki olumlu etkilerini yakında daha çok hissedeceğiz.
Erdoğan'ın hedefinde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Davet edildiği halde TOGG'un fabrika açılışına gelmeyip on bin kilometre öteye hamburger yemeye giden kendi ülkesindeki teknolojilerden habersiz Vizontele muhalefetini ise kendi cahilliğiyle baş başa bırakıyor. Hamburger burada çok.
Ama TOGG yok. Türkiye'nin meselelerine yerli ve milli çözümler üretmek yerine geçmişi şaibeli ithal ekonomi komiserlerinden medet umanları bir an önce içinde bulundukları gaflet uykusundan uyanmaya davet ediyoruz.